Şimdi bu canavar gibi sesler geliyor değil mi? Bakın dinleyelim. Bu kediden gelmiyor tabii o sesler. Marco'dan da gelmiyor. Zero'dan hiç gelmiyor. <laughs> Bu sapıklık yapmaya çalışan bir deve görüyorsunuz burada. Ama yapamıyor tabii. Çünkü kızımız gebe. <laughs> Terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Seni terbiyesiz. Gebe o, gebe gebe. Terbiyesiz. Onun doğumu bitince seni kısırlaştıracağız zaten. Havada bulut. Sen o kızları unut. Terbiyesiz. Seni yaramaz, seni çamur. Sana ne oluyor Peri? Peri sana ne oluyor? <laughs> Evet efendim, çamur niyeti bozsa da yapacak bir şey yok. Ee, yani sadece e, boşa kürek çekiyor arkadaş. Çünkü kızların ikisi de gebe biliyorsunuz. Güllü ile Kuma her ikisi de gebe olarak geldiler buraya. on üçüncü ayın e, on üç küsurat ayda bakalım tamamladıklarında nasıl güzel bebekler çıkacak karşımıza göreceğiz. Bu üvey, üvey çocukları olacak ama öz çocuğu gibi bağrına basacak değil mi onları çamur? Sana ne oluyor? Peri? He? <laughs> Allah Allah, kıskandın mı? Çamur mu kıskandın? Ha kızım. Güzel oğlum. Bir tanem, çapkınım, hovardayım. yirmi dört ayardayım diyor Çamur. Ağzını burnunun samanıyla gidip bir de kızı taciz etmeye çalışmaz mısın? Seni terbiyesiz seni. <laughs> Bütün kürekleri boşa çekiyorsun. Kızlarım, dikkat edin kendinize. Bu çapkına yüz vermeyin. <laughs> Peri, gören de yani gücün yetecek sanacak ona. Hadi görüşürüz.